Evet, yeni çalışma kağıdımızla karşınızdayız. Şimdi bu çalışma kağıdımızda ne yapıyoruz? Öğleden önce ve öğleden sonra dijital olarak göstereceğiz. Söylemek de tabii ki birazcık daha kolay oluyor. Dijital olarak göstereceğiz, o yüzden biz nasıl gösteriyoruz? Dijital olarak bakalım. Öğleden önce dediğine göre ben bunu on ikiden küçük söyleyebiliyordum. Şimdi kaç diyeceğim acaba? altıya çok yakın ama ben dijital saatte kala olarak yazamıyordum. Geçe olarak yazabiliyordum her zaman. O yüzden de geçe tarafını dikkate alacağım. Kimle kimin arasında akrep? beş ve altının arasında. Ne yapıyordum böyle olduğu zaman? Buradan yola çıkıyordum. İlk karşıma kim çıktı? beş. Demek ki saat sıfır beş. Yine geçe tarafından yelkovana kadar gideceğim. Kaçar kaçar her ara beş dakikaydı. Beşer beşer gideceğim ve başlangıç noktam her zaman on iki idi. beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz, otuz beş, kırk, kırk beş. Demek ki saat sıfır beş kırk beş öğleden önce. Ben bunu öğleden sonra nasıl yazacağım? Hemencecik kolay olarak yazabilirim. Öğleden sonra ne istiyordu bana? on ikinin üzerine say diyordu. on ikinin üzerine beş ekleyeceğim. Kaç ediyor? on yedi. Dakika değişmiyor zaten. on yedi kırk beş olmuş oluyor. Gelelim okumasını da gösterelim. Kala olarak okuyalım peki. Birçok örnek artık yaptık. Ben de tahmin ediyorum ki siz de rahat rahat okuyorsunuz artık. Bunu kala olarak da okuyalım. Kala olarak okuma istendiğinde biz de kala tarafından yola çıkıyorduk. Çıktık, çıktık, çıktık. İlk kim çıkıyor karşıma? altı çıkıyor. altıya yine kala tarafından yola çıktım. beş, on, on beş. altıya çeyrek kala. on beş dakikalar ne oluyordu? Çeyrek kala ve çeyrek geçe. Geçe tarafındaysa da çeyrek geçe oluyordu. Burada kala tarafında altıya çeyrek kala olmuş oluyor. Gelelim ikinci saatimize. İkinci saatimize bakıyorum. Nerede? Bunu hemen görür görmez artık dakika kısmına ne yazabilirim? otuz yazabilirim değil mi? Biliyorum artık burasının buçuk olduğunu ve yarım saatler otuz dakika demekti zaten. otuz dakika olarak dakika kısmını yerleştirdim. Geldim baktım.
Ne yapıyordum? Buradan yola çıkıyordum. Geçe olarak yazdığım için. Saat kimle kimin arasında? dört ile beşin arasında. Demek ki ilk karşıma çıkan dört, sıfır, dört, otuz oluyor. Öğleden sonrayı bulmak için on iki ile topluyordum. Topladım şöyle çaktırmadan. on altı, otuz olmuş oluyor öğleden sonra da. Şimdi biraz daha hızlanalım. Öğleden önce bu bir tam saat zaten. Hemen dakikasına sıfır sıfırı yerleştirdik. Öğleden önce saat bir, öğleden sonra on ikiyi ekledim. on üç olmuş oldu. Geldik, yine bir buçuklu saat çıktı. Hemen dakikasına otuzu yerleştirdik. Hatta alttakine de yerleştirelim. Sonra geçe tarafından yola çıktım. üç ile dört arasında karşıma ilk üç çıktığı için öğleden önce üç otuz, öğleden sonra hemen on iki ile topladım üçü, on beş otuz olmuş oldu. Bir sonraki örneğimize bakalım. Bu da nerede? Çeyrek kalada. Çeyrek kalada olduğuna göre dijital olarak geçe tarafından yazdığımız için dakikasına kırk beş hemen yerleştirebiliriz. Buradan yine geçe tarafından yola çıktım. Kimi geçmiş? Saat dördü gösteriyor gibi. dört kırk beş yazarsanız yanlış yaparsınız. Geçe tarafından yola çıktığımızda bu üç ile dördün arasında, daha saat dört olmamış. üç ile dördün arasında olduğu için geçe tarafından ilk kim çıkıyor karşınıza? üç çıkıyor. O yüzden saat üç kırk beş, öğleden sonra da on iki ile topladık. Ne oluyor? on beş kırk beş olmuş oluyor. Hemen geçelim ikinci sıraya. İkinci sırada yine aynı şekilde. Eğer direkt on biri gösteriyor gibi gelir size ve o şekilde yazarsanız saat çubuğunuzu yanlış yapmış olursunuz. Ne yapıyorduk biz? Kimle kimin arasında dikkat ediyoruz. on ile on birin arasında. Buradan geçe tarafından yazmak zorundayım dijital saatlerimi. Yola çıktım, geldim geldim. İlk karşıma kim geldi? on. O yüzden on yazıyorum. Şimdi dakikasını yazacağım. Dakika çubuğum da burasındaydı. <clears throat> beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz, otuz beş, kırk, kırk beş. Saat on kırk beş. Öğleden sonrasını bulabilmek için de ona on iki ekliyorum ve saatim yirmi iki kırk beş olmuş oluyor öğleden sonra. Şimdi bu bir tam saat. Yan taraftaki tam saat artık çok kolay yazabildiğinizi düşünüyorum.
Dakika kısımlarına sıfır sıfırları koyduk. Öğleden önce ne görüyorsak o. ikiyi görüyoruz. Öğleden sonra içinde on iki ekliyoruz ikiye. on dört, saat on dört. Yan taraftaki saate bakalım. Ne diyor? Bakıyoruz, buradan yine yola çıktık. Hop, saat çubuğum kısa olan. İlk dört çıktı karşıma. dördü yazdım. Dakika buradaydı yelkovanım. beş, on, on beş. dördü çeyrek geçiyor. Öğleden sonra olarak yazmak için de on iki ekledim. on altı, on beş olmuş oldu. Yine geldik. Dijital saat bu. Geçe tarafından yola çıktım. Karşıma kim geldi önce? altı. Niye önce altı geliyor? Çünkü bakın bu çubuk, saat çubuğum yedi ile altı arasına çizilmiş. Bu ikisinden hangisi karşıma çıkıyor ona bakıyorum. altı, dokuzda olduğunda akrep, artık burası kırk beş dakikaydı. Biliyorduk zaten. Öğleden sonra yazacak olduğumuzda dakika kısmı değişmiyor. Aynen yazıyorduk. altıya da on iki eklersek on sekiz ile dakika, pardon saati öğleden sonra olarak yazmış olduk. Bir sonraki örneğimizde yelkovanımız altıda, yelkovan altıdaysa saat buçuklu bir saat. Eğer buçuklu saatse dijital olarak otuz dakika demektir. Hemen dakika kısmına otuzu yerleştirdim. Bakıyorum akrebim, kısa olanım kimle kimin arasında? beş ve altı arasında. Geçe tarafından yola çıktım. İlk kim çıktı karşıma? beş. Demek ki saat beş otuz. on iki ile topladım. Öğleden sonrasını yazabilmek için on yedi otuz olmuş oldu. Gelelim diğer sıraya. Burada öğleden önce ne diyor öğleden önce? Kaç yazmalıyım? Baktım yedi, sıfır, yedi olarak yazdım. Bu da artık çeyrek geçe biliyorum. Çeyrek geçede de on beş dakika demek. O yüzden sıfır yedi on beş yazdım. Öğleden sonra için on iki ekledim. on dokuz on beş olmuş oldu. Gelelim bir sonraki saatimiz. Bir sonraki saatimiz buçuk dakikası neydi? otuzdu buçukların. Yazdım dakikalarını. Saati yerleştireceğim şimdi. Baktım kimle kimin arasında? bir ile ikinin arasında. Yola çıktım geçeden. İlk karşıma kim geldi? bir. Demek ki saat bir otuz. Öğleden sonra da on iki ile topladım. on üç otuz olmuş oldu. Geldik buradakine. <clears throat> Kimle saat çubuğuna bakalım bu sefer önce. Kimle kimin arasında? on bir ile on ikinin arasında. Yola çıkıyorum geçe tarafından. Önce karşıma on bir geldi. on biri yazdım. Geçe tarafından beş, on, on beş. on beş dakikayı da çeyrek geçeyi hatırlayamazsam buradan bulabiliyorum. on bir ile on ikiyi toplayarak öğleden sonraki halini de yazmış oldum. Bu bir tam saat. Zaten çok kolaydı. Ne gösteriyordu? on bir, sıfır, sıfır. Öğleden sonra için on ikiyi ekledim. yirmi üç, sıfır, sıfır. Bu buçuklu bir saat. Buçuklu saat için ne yapıyorum? Yola çıktım. İlk karşıma iki geldi. iki, otuz. Öğleden sonra için on iki ekledim. on dört otuz olmuş oldu. Geldik bir sonraki saatimize. Buradan yola çıktım. Kimle kimin arasında ama buna dikkat edeceğim şimdi. Kimle kimin arasında? on iki ile birin arasında. on iki ile birin arasında on ikiden yola çıkacağıma göre zaten karşıma direkt on iki çıkmış olacak. O yüzden ben de saatim kısmına on iki yazacağım. Tekrar söylüyorum. Dikkat ediyorum, akrep kimle kimin arasında? on iki ile birin arasına doğru çizilmiş. E ben on ikiden yola çıktığıma göre direkt karşıma zaten on iki mi çıkar, bir mi? E on ikiden yola çıkınca tabii ki on iki çıkar. O yüzden on iki dakika olarak da ne yapıyorduk? Geçe tarafından beşer beşer saydım. kırk beş olarak yazdım. on iki kırk beş, on ikiye on iki ekledim. yirmi dört kırk beş yazamıyordum. Ne yapıyordum? yirmi dört yerine sıfır sıfır kırk beş yazıyordum. Çünkü yeni bir gün başlıyordu. Bundan da bir önceki videolarda birçok kez bahsetmiştik zaten. <clears throat> Gelelim tam saat. Hemen görüyorum tam saat olduğunu. Ne görüyorsam yazıyorum. dokuz sıfır sıfır. dokuza on iki ekledim. Ne olacak? Şarjım da bitiyor bu arada. Hemen dokuza on ikiyi ekledim. yirmi bir olmuş oldu. Yine bir tam saat. Tam saat olduğunu nereden anlıyordum? Yelkovan on ikide ise saat başı tam saat demekti. Hemen yapalım. altıyı gösteriyor. on iki ekledim öğleden sonrası içinde. Tamam. Yine bir tam saat çıktı karşımıza. Kaçı gösteriyor? dördü gösteriyor.
on iki ekledim. on altı oldu. Öğleden sonra da yazmış oldum. Geldik bakalım şimdi. Geçe tarafından yola çıktım. Kısa çubuğum nerede? Bak üç ile dört arasında ama üçe daha yakın. Çünkü daha on beş dakika geçmiş. O yüzden üçe daha yakın çizilmiş. üçü kaç geçiyor? beş, on, on beş. üçü çeyrek geçe. Hemen ekledim on ikiyi. on beş, on beş olarak öğleden sonra saatim oluşmuş oldu. Gelelim son sıradaki saatlerimize. Kimle kimin arasında? on bir ile on ikinin arasında. Buradan yola çıktığımda ilk on bir gelir karşıma. on bir kaç dakika geçmiş? Yelkovana baktım. kırk beş dakika geçmiş. on bir kırk beş. Öğleden sonra olarak yazmak için on ikiyi ekledim ve yirmi üç kırk beş oldu saatim. Gelelim buraya. Yine bir buçuklu saat gördüm. Buçuklu saat gördüm. Hemen buraya otuzları hazırladım. Saat kısmına ne yazacaktım? Kimle kimin arasında? on ve on bir arasında. Hop yola çıktım. Karşıma ilk on geldi. Yazdım. Peki <clears throat> öğleden sonra nasıl yazıyordum? on iki ekliyordum. ona on iki ekledim. yirmi iki otuz olmuş oldu. Yelkovan on ikide bu bir saat başı tam saat olmuş olduğuna göre dakikalarımı hop yerleştirdim. Saatim kaçı gösteriyor? üçü gösteriyor. Öğleden sonra için on ikiyi ekledim. on beş öğleden sonra yazılışı olmuş oldu. Gelelim buradaki saatimize. Ne diyor? Yine nereden yola çıkıyorduk? Hop, buradan geçe tarafından yazılabiliyordu dijital saatler. İlk karşıma dokuz çıktı. dokuzu yazdım. Kaç geçiyor? beş, on, on beş. Başlangıç noktası burası her zaman dedik. beş, on, on beş geçiyor. Ve öğleden sonra olarak yazdığımızda da yirmi bir, on beş, on iki ekleyerek yirmi bir, on beş yazdık. Son saatimize bakalım. Saat zaten kaçı gösteriyor? Tam saat olduğu için hemen sıfırları yerleştirdim. Baktım akrebim sekizi gösteriyor. Öğleden sonra için sekize on iki ekledim. yirmi olarak yazdım. Umarım sizler de yaptıktan sonra kontrol ediyorsunuzdur. Anlamadıklarınız varsa onları da anlamışsınızdır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.